Dua yalnızca bir ağız hareketi değil, gönlün görünmeyene uzattığı titrek bir eldir. Kimisi dua ederken çekinir, kimisi utanır. Bunu da istemek olur mu, der içinden. Ama işte tam da burada başlar hakikatin kapısı aralanmaya. Çünkü Allahu Teala bizim sınırlı aklımızla değil, kendi sonsuz kudretiyle cevap verir dualara. Biz imkansız deriz. O ol der, olur. Biz hesap yaparız. O ise hikmetiyle yaratır. O halde neden dua ederken küçük düşünelim ki? Neden Allahu Teala'dan sadece ihtiyacımız kadar isteyelim? Belki de Rabbimiz senden imkansızı istemeni bekliyor. Çünkü sen onu ne kadar büyük tanırsan, o da sana o kadar büyük ikram eder. Bu videoda Allah'tan isterken neden imkansızı istemeliyiz sorusunun cevabını Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle, peygamberlerin hayatlarından örneklerle ve kalbimize dokunacak hikmetli anlatımlarla arayacağız. Ve şimdi gel birlikte bu kapıyı aralayalım. Allah'ım, bize senin kudretini tanıyacak bir kalp, senden istemekten utanmayacak bir dil ve senin vereceğine güvenecek bir teslimiyet ver. Bize sadece ihtiyacımızı değil, hayal bile edemediğimiz güzellikleri de nasip eyle. Eğer bu duaya sen de kalpten katılıyorsan, yorumlara sadece bir kelime yaz. Amin. Çünkü amin demek sadece bir onay değil, göğe yükselen bir niyete ortak olmak demektir. Belki de senin aminin bir başka kulun duasının kabulüne vesile olacak. Unutma, kalpten gelen bir amin, kaderi değiştirecek kadar güçlü olabilir. Neden dua ederken çekiniyoruz? Neden içimizden geçen büyük dilekleri bastırıyor, küçük isteklerle yetiniyoruz? Çünkü çoğu zaman Rabbimizi değil, kendi yetersizliklerimizi ölçü alıyoruz. Oysa iki, kimin önünde eğildiğini bilmektir. Dua, sınırlı olanın sınırsıza yönelişidir. Ve en çok da burada hakikatin en büyük sırrı gizlidir. İnsan zihninde kurduğu sınırlarda Allahu Teala'nın kudretini de küçültmeye başlar farkında olmadan. Bu kadarına razıyım der. Zaten bu bana fazla diye geçirir içinden. Oysa bu sesler aslında onun Rabbine değil, kendi yetersizliğine duyduğu güvendir. Halbuki Allahu Teala bizim gibi sebeplere bağlı değildir. Onun yaratması için zamana, sürece ya da koşullara ihtiyacı yoktur. Çünkü o sadece murad eder ve her şey onun dilemesiyle vücut bulur. İnsanın imkansız dediği yerde onun kudreti başlar. Çünkü Allahu Teala için zor yoktur. Sadece ol demesi yeterlidir. Kur'an-ı Kerim'de bu sır şöyle ifade edilir.
Bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O da hemen oluverir. Bu ayet bizlere şunu öğretir. Sınırlar bizim için geçerlidir, Allahu Teala için değil. Senin olmaz dediğine Allahu Teala ol derse o şey olur. Ve sen bu gerçeği ne kadar idrak edersen duan da o kadar büyük olur. Peki şimdi sana soruyorum. Rabbine yönelirken hangi korkular seni küçük istemeye zorluyor? Kime iki ettiğini gerçekten hatırlıyor musun? Eğer onun kudretine layık bir dua etmek istiyorsan, artık kendini değil, Allahu Teala'yı merkeze alarak dile. Çünkü iman eden bir kul için dua, dilde başlayan ama imkansızlık duvarlarını yıkan bir teslimiyet ilanıdır. Ve belki de Allahu Teala senden küçük cümleler değil, büyük niyetler bekliyordur. Dua ederken çekinmemek gerekir. Ama ne gariptir ki en çok da dua ederken tereddüt ederiz. Bunu da istemek fazla mı olur? Böyle büyük bir şeyi istemek haddime mi? Diye içten içe kendimizi küçültürüz. Farkında olmadan Allahu Teala'nın rahmetine sınırlar çizeriz. Halbuki dua haddini bilmek değil, Rabbini bilmektir. Hazreti Peygamberler bize dua etmeyi sadece öğretmediler, dua etmeyi yaşa- yaşayarak gösterdiler. Onlar da bizim gibi sınavlardan geçtiler. Ama dua ederken hiçbir zaman küçük düşünmediler. Çünkü kime yöneldiklerini çok iyi biliyorlardı. Hazreti İbrahim evladını Allahu Teala'nın emriyle kurban etmeye götürürken bile yüreğinde zerre kadar tereddüt taşımadı. Hazreti Musa ordusu peşindeyken, önünde deniz varken Rabbim benimle beraberdir, bana yol gösterecektir dedi. Hazreti Zekeriya yaşlı ve eşi kısır olmasına rağmen çocuk istedi. Hazreti Yusuf zindandan kurtulmayı değil, sabırla arınmayı diledi. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taşlandığında bile kavmi için dua etti. Onların dualarında korku yoktu. Çünkü duaları imanla bezenmişti. Ve onların duasına yön verdiği gibi bizim dualarımıza da yön verecek olan bir ayet var. Bu ayet Allahu Teala'nın mutlak kudretini ve sınırsız lütfunu hatırlatıyor. Geceyi gündüze sokarsın, gündüzü geceye sokarsın. Ölüden diriyi çıkarırsın, diriden ölüyü çıkarırsın. Dilediğine de hesapsız rızık verirsin.
Bu ayeti okurken sadece bir dua döngüsünü görme. Burada bir sır var. Allahu Teala geceyi gündüze, ölüyü diriye, yokluğu varlığa çeviriyorsa, senin olmaz dediğini de olur kılabilir. Yeter ki sen kul olmanın vakarını taşıyarak cesurca dua et. Çünkü dua etmek her şeyin mümkün olabileceğine inanmaktır. Ve Rabbine küçük cümlelerle değil, büyük bir kalple yönelmektir. O halde korkma. Rızkı tükenmeyen, rahmeti sınır tanımayan, kudreti zamanla kayıtlı olmayan bir Rabbe dua ediyorsun. Sen yeter ki iste. Cesurca, içten tam bir teslimiyetle dua etmek, sadece istemek değil, işitileceğine dair bir güvendir. Kul dua ederken farkında olmaz bazen. Bir dileği dillendirir, sonra da unutup gider. Ama Allahu Teala hiçbir duayı unutmaz. Hiçbir çağrıyı cevapsız bırakmaz. Çünkü o kuluna uzaktan değil, yakından bakar. O dua eden her gönlü bilir, her sesi duyar, her gözyaşını kaydeder. İnsan kimi zaman dualarına cevap alamadığını zanneder. Ama sorun duada değil, sabırsızlıktadır. Cevap gelir ama belki farklı bir biçimde. Cevap gelir ama belki başka bir zamanda. Ama gelir. Çünkü Rabbin vaadi haktır. Ve o vaat Kur'an'da bize böyle sunulmuştur. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler. Bu ayet kul ile Rab arasındaki mesafeyi sıfırlar. Artık aracı yok, mesafe yok, gecikme yok. Sadece dua eden bir kalp ve o kalbi işiten bir Rab vardır. Dikkat et, ayette ben onlara yakınım demiyor sadece. Gerçekten çok yakınım diyor. Bu yakınlık sadece mekansal değil, duygusal, ruhsal, içsel bir yakınlıktır. Sen ne zaman içinden Allah'ım desen, o an Rabbin sana senden yakındır. Ve işte bu yüzden dua etmeyi bir alışkanlık değil, bir iman hali haline getirmeliyiz. Çünkü her dua Allahu Teala'nın kapısını çalmaktır. Ve o kapı dua eden hiçbir kul için kapalı değildir. Sen samimi ol, dua et. Senin işin kapıyı çalmak, onun işi açmaktır. Senin işin istemek, onun işi vermektir. Ve unutma, bazen senin kalbindeki fısıltı Allahu Teala'nın buyur demesinin sebebidir.
Dua sadece bir dilek değildir. Dua yalnızca kelimelerle yapılan bir konuşma da değildir. Dua, insanın Allahu Teala'ya nasıl inandığını ortaya koyan bir aynadır. Sen onu nasıl tanıyorsan ondan öyle istersin. Ve sen nasıl beklersen o sana ona göre muamele eder. İşte bu yüzden dua aslında içimizde taşıdığımız imanın sesidir. Kimisi Allahu Teala'yı uzak bir kudret sanır ve dua ederken bile çekinir. Kimisi onu yalnızca azapla tanır ve istemeye layık görmez kendini. Ama kimisi de Allahu Teala'yı affedici, bağışlayıcı, cömert ve şefkatli bir Rab olarak bilir ve duasına güvenle sarılır. İşte Rabbimiz kulunun kalbinde ne taşıdığını dikkate alır. Ve bu büyük sır bir kutsi hadiste şöyle bildirilmiştir. Ben kulumun zannı üzereyim. Bu şu demektir. Sen Rabbini neyle bilirsen o sana öyle davranır. Sen benim duam kabul olmaz dersen o inanç seni geri tutar. Ama benim Rabbim dilerse her şeyi yapar dersen. İşte o an dua sadece söz değil bir teslimiyet haline gelir. Dua etmek Allahu Teala'ya güvenmektir. Beklemek Allahu Teala'ya itimat etmektir. Ve sabretmek duanın meyvesini vakti gelince alacağına yürekten inanmaktır. Bazı dualar hemen kabul olur çünkü hazırdır. Bazı dualar ise zaman alır çünkü kalbi olgunlaştırır. Ama hiçbir dua boşa gitmez. Hiçbir havada asılı kalmaz. Ve hiçbir niyaz Rahman olan Allahu Teala tarafından unutulmaz. O halde senin zannın ne? Kimin kapısında bekliyorsun? Nasıl bir Rabbe inanıyorsun? Eğer dua ederken yüreğinde büyüklüğünü hissediyorsan, eğer dilediğin şeyi onun kudretine yakıştırıyorsan ve eğer sabırla bekleyip secdeyle güçleniyorsan, bil ki Allahu Teala sana şah damarından daha yakındır. Unutma, dua imanının sesidir ve Rabbimiz sana senin ona olan zannın kadar yakındır. İnsan bazen bir şey ister ama sonra iç sesi başlar. Bu saatten sonra mümkün mü? Benim durumum farklı. Zaten bu yaştan sonra ne değişir? İşte tam da burada dua sadece bir talep değil, bir sınav haline gelir. Çünkü dua etmek Allahu Teala'nın kudretine güvenmenin en yalın halidir. Ve işte bu noktada karşımıza Hazreti Zekeriya çıkar. Hazreti Zekeriya yaşlıydı, eşi kısırdı. Yani dünya şartlarına göre artık bir evladın olması imkansız görünüyordu. Ama o bu görünene değil, görünmeyene inandı. Dünya matematiğine değil, Allahu Teala'nın rahmetine güvendi. Ve içtenlikle Rabbine şöyle seslendi.
Orada Zekeriya Rabbine dua etti. Rabbim, bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin dedi. Bu dua çaresizliğin değil, iman dolu bir güvenin ifadesiydi. Ve Allahu Teala bu duaya karşılık olarak ona Hazreti Yahya'yı nasip etti. Yani imkansız denen şey bir anda rahmete dönüştü. Hazreti Zekeriya'nın bu duası bize şunu öğretir. İmkansızlık kulun baktığı yerden görülür. Ama Allahu Teala'nın bakışı bambaşkadır. O dile dilediğini verir. Yeter ki kalpten istenilsin. Senin de yıllardır içini kemiren bir muradın olabilir. Dile getirmeye çekindiğin, hayal etmeye bile korktuğun bir dileğin. Ama unutma, Allahu Teala ol derse her şey olur. Tıpkı yaşlı bir kulun duasıyla gelen tertemiz bir nesil gibi dua et. Engelleri değil, Rabbini düşünerek. İhtimal hesaplarını değil, ilahi kudreti hesaba katarak. Ve bil ki her duanın bir yeri vardır. Belki bu gece o yer senin kalbindir. Dua ederiz. İsteriz. Ama bazen şöyle düşünürüz. Ben zaten dua ettim. Artık gerisi Allah'a kalmış. Evet, gerisi Allahu Teala'ya kalmıştır. Ama senin üzerine düşen hiçbir şey kalmamış mıdır? Unutmamalıyız ki dua bir teslimiyet olduğu kadar bir hazırlıktır. İmkansız gibi görünen bir şeyi istemek, aynı zamanda onun için ciddi bir niyet ortaya koymayı gerektirir. Çünkü dua etmek sadece beklemek değil, aynı zamanda yürümektir. Ve Allahu Teala gayret göstereni sever. İstediği şeye emek veren, çaba sarf eden, kapı çalan kulunu gözetir. Bir kulun duası ne kadar samimi olursa olsun, eğer o dua hareketsizlikle örtülmüşse sadece bir temenni olarak kalabilir. Rabbimiz kullarına kendi kaderlerini gayretle inşa etme sorumluluğu vermiştir. Ve bu gerçeği kısa ama son derece öz bir ayetle bize bildirir. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Bu ayet, duanın sadece ağızdan çıkan değil, davranışla da desteklenmesi gerektiğini gösterir. İmkansızı isteyen bir kalp, onu gerçekleştirecek çabayı da göstermeye istekli olmalıdır. Sen büyük şeyler istiyorsan, büyük bir hazırlık içinde olmalısın.
Dua etmek, kapıyı çalmaksa çalışmak o kapının önünde beklemektir. Gayret etmek o kapıdan içeri girecek adımları atmaktır. Sen Rabbinden helalinden bol rızık mı istiyorsun? O zaman bereketli işler peşinde ol. Şifa mı istiyorsun? Tedbirini al, halini düzelt, sabrını kuşan, bir yol mu arıyorsun? O zaman karanlıkta el yordamıyla değil, imanla yürümeye hazırlan. Çünkü dua sadece sesle değil, hayatla edilir. Ve Allahu Teala sana sadece ne söylediğine değil, ne kadar hazır olduğuna da bakar. Dua her zaman yüksek sesle edilmez. Bazen kalbin içinde hiç kimsenin duyamayacağı kadar derinden yükselir. Öyle bir an olur ki ne kelime yeter ne gözyaşı, sadece içten gelen bir hal Allahu Teala'ya yönelir. İşte bu hali bize en güzel gösterenlerden biri Hazreti Eyyub'dur. Onun imtihanı kolay değildi. Bedenine hastalıklar düştü. Malı, mülkü, evlatları elinden alındı. İnsanlar yüz çevirdi. Ama o Rabbine yüzünü hiç çevirmedi. Hazreti Eyyub sabrın adıdır. Ve onun duası aslında bir sitem değil, derin bir teslimiyettir. O derdini anlatırken bile Allahu Teala'ya güvenini dile getirmiştir. Onun duası Kur'an-ı Kerim'de şöyle aktarılır: Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Ne sitem var bu duada, ne isyan, ne şikayet, sadece bir hal arzı ve Allahu Teala'nın rahmetine duyulan tarifsiz bir güven. Bu dua bize şunu öğretir. Sen ne kadar derdin olursa olsun Rabbine yönelirken onu rahmetiyle an. Çünkü o merhametlilerin en merhametlisidir ve kulunun sabrını görüp karşılıksız bırakmaz. Bazen dualarımızın kabulü gecikebilir ama her geçen gün bizi olgunlaştırmak içindir. Dua etmeye devam etmek bir sonuç almak için değil, Allahu Teala'ya yakın kalmak içindir. Hazreti Eyyub gibi sessiz kal ama kalbinde kıyamet gibi bir dua taşı. Sabret ama sabrın içinde umut olsun. Ve unutma, sabredenin duası gecikse de cevapsız kalmaz. Çünkü sabır duanın yoldaşlık ahlakıdır. Dua etmeyi çoğu zaman sadece istemek, dilemek, bir ihtiyaç anında başvurmak gibi görürüz. Ama iki, bundan çok daha fazlasıdır.
Dua, yaratılmış bir kulun, yaratıcısıyla aktif bir bağ kurma iradesidir. Yani dua etmek, kaderin önünde boyun eğmek değil, kaderin yeniden şekillenmesine kalbinle katkı sunmaktır. Çünkü her dua bir tohum gibidir. Toprağa düşer, görünmez olur. Ama içten yapılırsa, sabırla beklenirse ve imanla sulanırsa, zamanı geldiğinde meyve verir. İşte bu yüzden dua, pasif bir teslimiyet değil, ilahi sistemle uyumlu bir üretkenliktir. Rabbimiz Kur'an'da açıkça bizden dua etmemizi ister. Ve bu isteğin bir karşılığı vardır. O sadece bizi dinlemekle kalmaz, dualarımıza karşılık vereceğini vaat eder. Ama bu çağrıya kulak vermeyenleri de uyarır. Bakın, Kur'an-ı Kerim ne diyor? Rabbiniz şöyle dedi: Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler aşağılanmış bir halde cehenneme gireceklerdir. Bu ayet açık ve kesindir. Allahu Teala dua edeni sever. Dua edenin sesine cevap verir. Ama dua etmeye tenezzül etmeyen, kibriyle Rabbine yönelmeyen kul aslında kendi sonunu hazırlamış olur. Çünkü dua etmek kulun aczini değil, imanını gösterir. Benim bir Rabbim var ve ben ondan bekliyorum diyebilmektir. Bu bekleyiş Allahu Teala'nın rahmetine olan sarsılmaz inancın dışa yansımasıdır. Sen dua ederken farkında olmasan bile aslında yaratım zincirine bir hamle daha ekliyorsun. Senin duanla bir kapı aralanıyor, senin fısıltınla kaderin akışı yön değiştiriyor. Çünkü Allahu Teala dua eden kullarına sadece cevap vermez. Aynı zamanda onları kendisine yaklaştırır. Unutma, dua etmek sadece istemek değil, Rabbine yönelmenin en saf, en içten, en yüksek halidir. Ve bu hal kulluğun özüdür. Dua ederken illaki kelimelere mi ihtiyaç var sanıyorsun? İçini dökebilmen için cümleler dizmen, elini açarken uzun dualar ezberlemen mi gerekiyor sanıyorsun? Hayır. Bazen en güçlü dualar hiç söylenmemiş olanlardır. Sadece kalbinde bir titreyiş olur, sadece boğazına düğümlenen bir sessizlik ve sadece gözlerinin dolmasından ibarettir duan. Belki sen farkında bile değilsin.
Ama Allahu Teala senin içinden geçen her şeyi zaten biliyor. Senin söyleyemem dediğini o çoktan duydu. Senin bastırdığın korkuları, adını koyamadığın umutları, kelimeye dökemediğin hayalleri o çoktan yazdı bile levh-i mahfuzuna. Çünkü dua sadece dilden çıkan bir ses değil, kalbin içinden Rabbine yönelen bir haldir. O hali yaşıyorsan dua ediyorsun demektir. Ve Allahu Teala o hali kabul eder. Sen ona yöneldiğin an o sana senden daha yakındır. İçin çok dolu olabilir ama hiçbir şey söyleyemiyorsundur. Yalnızsındır, yorgunsundur, kırılmış, içe kapanmışsındır ve sadece sessizce duruyorsundur. İşte o hal belki de en güçlü duadır. Allahu Teala'ya yönelmenin binlerce yolu vardır. Ve bazen en doğrusu sadece ona sığınıp şöyle demektir. Sen bilirsin Allah'ım. Ben ne söyleyeceğimi bile bilmiyorum. Ama sen kalbimin her halini biliyorsun. İşte tam bu noktada dua bir yük değil, bir merhamet olur. Bir çaba değil, bir bırakış, bir yakarma değil, bir teslimiyet. Ve en çok da bu teslimiyet Rabbimizin rahmet kapılarını açar. Dua etmeye mecali kalmamış bir kalp, konuşmaya gücü yetmeyen bir ruh ve sadece içinden yükselen sessiz bir yardım et hissi. Bil ki Rahman olan Allahu Teala böyle bir kalbi asla cevapsız bırakmaz. Sen hala iki edemediğini mi düşünüyorsun? Aslında sen sustuğun anda bile duadasın. Çünkü her kalp sahibine doğru döner ve Allahu Teala kendisine dönen hiçbir kalbi boş çevirmez. Her dua bir adım, bir yöneliş, bir içtenliktir. Ve biz bu videoda dua etmenin ne demek olmadığını değil, nasıl bir iman hali olduğunu birlikte hatırladık. Küçük isteklerin değil, büyük bir Rabbin kapısında nasıl durulması gerektiğini, Hazreti Peygamberlerin duasında saklı olan sırları, sabırla, gayretle, cesaretle dua edenlerin nasıl rahmete kavuştuğunu yeniden fark ettik. Unutma, senin duan kaderinle konuşur. Senin sesin Rabbinin rahmetinde yankı bulur. Ve bazen sadece Rabbim demem bile gökleri harekete geçirecek kadar kıymetlidir. Öyleyse şimdi sadece bir video izlemiş olma. Kalbini aç. Bu satırları bir dua vesilesi say ve içinden eşlik et.
Allah'ım, duamı küçülten tereddütlerden, seni tanıyamamış kalbimden, zamana takılıp unuttuğum muratlarımdan beni arındır. İçimdeki tüm olmazları sil ve bana ol dediğin güzellikleri nasip eyle. Senin kapından başka kapı tanımayan bir gönül, senden istemekten utanmayan bir dil ve rahmetine sonsuz güvenen bir teslimiyet ver. İçten ve derinden, sadece sana yönelenlerden eyle bizi. Kalpten bir amin demek yeter. Belki de bu videoyu açman senin için bir duanın başlangıcıdır. Kim bilir?